Merhaba, ben Aslıhan Ünal, Ada Dreams Group'un kurucu ortağıyım. Bugün Kayaköy'deyiz. Kayaköy bin dokuz yüz yirmi üç mübadelesinden sonra terk edilmiş bir Rum köyü. Burada yaşayan Türkler Atina'ya gittikten sonra oradaki Türkler de buraya yerleşmişler. Fakat coğrafi koşullardan dolayı maalesef e, kurulu olan düzende yaşamayıp ovaya inmişler ve burası terk edilmiş bir köy olarak kalmış. Ada Dreams History'nin avlusundan Gardenia'nın eski ahşap kapısıyla içeri girdiğimizde büyük bir bahçe bizleri karşılıyor. Burada sonsuzluğa uzanan bir havuz olsun istedik. Günün her saati farklı bölgelerde, farklı yerlerde çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz, günün yorgunluğunu atabileceğiniz alanlar oluşturmak istedik. Bir de uzun, güzel, yağmurlu günlerde keyif yapabileceğiniz bir kış bahçesiyle taçlandırdık. Fethiyeliyim, burada doğdum, burada büyüdüm. Kayaköy'üne geldiğimiz zaman buradaki yıkıklardan inanılmaz etkilendik ve eşimle birlikte buraya baktığımız zaman buranın yeniden yaşayan, taş sokakların, patikaların olduğu bir küçük Rum mahallesi hayal ettik. Doğanın içerisinde koca bir tarih saklı. Mimarımız Sema Kumyol ile sekiz sene süren uzun ve meşakkatli bir yoldan geçtik. Anıtlar Kurulu ile birlikte burayı aslına uygun olarak, sadık kalınarak yeniden inşa ettik. İçerisinde hiçbir şekilde çimento makinesi girmeden kendi horasan harcı dediğimiz özel bir harç yaparak tamir edildi tüm binalar. Hala orijinal duvarları içeride görebilirsiniz. Ada Dreams History üç bin beş yüz metrekarelik bir alana sahip. yedi taş bina on iki odadan oluşmakta. yedi taş bina Yunan mitolojisinin en güzel çiçeklerinden ve tanrılarından isim aldı. Gardenia, Adonis, Defne, Gaia, Flora, Kalla ve Iris.
Evlerde uyguladığımız dekorasyon eski, geçmiş, özlediğimiz her şeyi yansıtıyor. İçeride doğal kumaşları kullandık. Her zaman e, hayatımızda olan babaannemizin, anneannemizin sandık kokularıyla gönlümüzü e, heyecanlandıran şeylere yer vermek istedik. Türkiye'nin her yerini dolaştık ve çeşitli antikalarla birlikte burayı bir Rum evi haline getirdik. İçeride e, Türkiye'nin çok kıymetli e, iş ortaklarıyla birlikte çalıştık. Mobilyalarımızın hepsi özel imalat, seramiklerimizin hepsi el yapımı. İçeride çok küçük detayların göze çarptığı keyifli köşeler mevcut. Restorasyona başlamadan önce buranın ilk hallerini fotoğrafladık ve bunu şimdi duvarlara astık. İlk halini ve son halini görebileceğiniz küçük bir albüm oluşturduk. Ada Dreams History'de konaklarken sahip olabileceğiniz her türlü konforu göz önünde tuttuk. Sabah kahvenizi evinizde, mutfağınızda yapmanızı istedik. Havuz başında belki küçük bir çayınızı bizim yaptığımız küçük kurabiyelerimizle birlikte güzel bir an yakalamak istersiniz diye düşündük. Küçük bir kafemiz var hizmet verdiğimiz. Kahvaltıda reçellerimizi kendimiz yapıyoruz. Ekmekleri kendimiz yapıyoruz. Burada aslında özümüzde olanla istediğiniz, hayal ettiğiniz şeyi birbirine entegre ettik ve güzel bir karnaval yakaladığımızı düşünüyoruz. sekiz sene süren uzun, meşakkatli bir yoldan geçtik ama bugün buradayız. Bu bizi çok heyecanlandıran bir proje oldu. Manevi olarak da bize verdiği hissiyat çok fazla. Biz buraya baktığımız zaman eşimle birlikte Fethiye'ye yakışır, kültürel değerlerin ortaya çıktığı, anıları yaşatabileceğimiz bir yer olmasını istedik. Ee, sanırım başardığımızı düşünüyorum.